Merhaba arkadaşlar, ben Turan. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle konuşmak istediğim konu Malta'daki dil okullarının eğitim kalitesi. E, konuyu hemen geçmeden önce İngilizce ile ilgili bir aksan konusunda size bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ben de adaya gitmeden önce özellikle Ekşi Sözlük gibi platformlarda Malta'daki insanların aksanının bozuk olduğu ile ilgili e, bir sürü yazı okumuştum. Adada dört yüz bin kişilik yaklaşık bir Maltalı nüfus var ama yaz aylarında özellikle e, iki milyon kadar nüfus olabiliyor. Siz her milletten, her insandan İngilizceyi bir şekilde duyuyorsunuz. Özellikle Maltalıların aksanından bahsetmem gerekirse bu insanların kendi dillerinde e, Arapçadan, İspanyolcadan, Fransızcadan, İngilizceden e, esintiler var. Kulağa geldiğinde biraz kaba bir dil e, gibi gelebilir. Bu insanlar tabii ki İngilizceyi bir Hollandalı'nın konuştuğu gibi konuşmuyor. Ama bu şu anlamına gelmiyor. Malta'daki herkes İngilizce bilir. Bilmek zorundadır. Burası bir turizm adası. Kaynakçının yapacağı iş de yabancıyladır. Garsonun yapacağı iş de yabancıyla. Ve kendi dilleri de, resmi dilleri de İngilizce. Adada herkes İngilizce biliyor. Bunu bir cebimize koyalım. Aksan konusunda da şuna takılmamanızı öneriyorum. Sizin İngilizce seviyeniz iddia ettiğinize göre her şeyi anladığınız. Ben de bir sürü öğrenciyle konuşuyorum. Gün içerisinde e, okullarla ilgili fiyat bilgisi ya da Malta ile ilgili e, bilgilendirme yapıyorum. Genel olarak herkesin kanısı İngilizce bildiği yönünde ama tam olarak öyle değil. Şuraya gelmeye çalışıyorum aslında. Bizim İngilizce seviyemiz zaten genel olarak elementary, maksimum pre-intermediate çıkıyor. Bizim bu seviyede aksana en son takılacağımız şey. Biz anlayabiliyor muyuz? Konuşabiliyor muyuz? Kendimizi ifade edebiliyor muyuz? Bir şeyle ilgili detay anlatım yapabiliyor muyuz? Bu önemli. Aksan bizim en son takılacağımız konudur. Bence biz upper intermediate advanced oluruz. İngiltere'de Tottenham'a gideriz. Oradaki insanların aksanla ilgili bilgi veririz. Bu aksan konusunu lütfen bence kapatalım. Herkes konuşuyor aksan aksan. Gayet anlaşılabilir bir İngilizce. Ee, adaya gittiğinizde sizi bekliyor olacak. Bunu söyleyebilirim. Eğitim kalitesi konusu adı altında Türk sayısından da bahsetmek istiyorum. Bazı öğrenciler için adadaki Türk sayısı çok büyük problem olabiliyor. Ama bence bunu da aşmalıyız. Sadece Malta için değil, tüm ülkelerde dil eğitimi alacak kişiler o ülkede bulunan Türk sayısı korkusunu yenmeleri gerekiyor. Biz daha önce Washington D C'ye dil okuluna öğrenci gönderiyorduk ve Turan Bey burada çok Türk var diyordu. Siz Avrupa'da nereye giderseniz, hatta artık dünyanın neresine giderseniz gidin, Türklerle karşılaşacaksınız. Önemli olan burada Türklerle nasıl iletişim kurduğunuz. Siz zaten sınıfınızda on iki tane öğrenci olacak. iki tanesinin Türk olduğunu sayıyorum. on tane. Minimum beş farklı milletten insanla beraber üç saat derse gireceksiniz. Dil okulu konaklamanız dört kişi olsa bir dairenin içerisinde dört kişiyle altı ay birlikte yaşayacaksınız. Artı altı ay boyunca adada bütün e, sosyalleştiğiniz iletişim İngilizce olacak. Siz bunu iyi değerlendirirseniz çok iyi İngilizce öğrenirsiniz. Ama siz bu anlatmış olduğum evrelerin hepsini Türklerle yaparsanız adadaki Türk sayısı size biraz fazla gelebilir. Özellikle yaz aylarında Haziran, Temmuz, Ağustos ve Eylül'ün sonuna kadar Malta'da Saint Julian, Sliema, Swieqi, Paceville, Valletta gibi bölgelerde Türk öğrenci sayısı Türk, Türk öğrenci sayısı fazla olacak okulların burada olmasından dolayı. Siz de öğrenciyken genel olarak bu şehirlerde vakit geçireceksiniz ve karşınıza tabii ki Aralık ayından daha fazla Türk çıkacaktır. Ama ben bunu bir problem olarak görmüyorum. Aksine Malta'da çok güzel e, insanlarla tanıştım. Hala arkadaşlık yapıyoruz. Ve siz orada özellikle öğretmenlerin verdiği ödevleri de yaptıktan sonra, kendi İngilizce gelişiminizi geliştirdikten sonra Türk öğrencilerle birlikte vakit geçirmek de Malta'da gerçekten çok keyifli. Malta'nın bir Avrupa Birliği ülkesi olduğunu hatırlatmak istiyorum. Burada her şeyin bir standartı var. Malta'daki okulların dil eğitimi kaliteleri arasında okuldan okula bence maksimum yüzde on beş kadar fark olabilir. Burada okulları bir adım öteye taşıyan şey aslında konaklamada öğrencilere sunmuş olduğu kalite, okulun kendi konaklaması ve e, dil okulu konaklamasının e, lokasyonu. Sizin örnek vereceğim İstanbul'da e, normal bir düz liseye gitmenizle bir Fransız lisesine gitmeniz arasında, e, belki bir Alman lisesine gitmeniz arasında yüzde yüz ellilik bir eğitim kalitesi olabilir. Ama siz Malta'da bir okula gittiniz, bir okul diğer okuldan eğitim kalitesi olarak yüzde yüz daha iyi değil. Buradaki farklar maksimum yüzde on beştir. Buradaki farkı okulun konumu ve konaklamanın kalitesi daha çok belirliyor. Buradaki öğretmenlerin şu şekilde bir formasyonda çalıştırıldığını e, söylemek istiyorum. Bir öğretmen pre-intermediate class'ta üç ay çalıştıktan sonra okul bu öğretmeni elementary class'a alıyor. Daha sonrasında advanced class'a alıyor. Öğretmenler belirli dönemlerde farklı seviyelerdeki öğrencilere eğitim veriyorlar. Ve okullar genel olarak e, lokal okullar, büyük okullar da aslında çok lokal okullar ve minimum on yirmi yıllık tecrübeleri var ve uzun süredir aynı öğretmenlerle çalışıyorlar. Hem burada bir kültür, bir kurum kültürü oluşmuş durumda, hem öğretmenler dünyanın her farklı milletinden, her seviyeden insana nasıl İngilizce eğitimi vereceğiyle ilgili uzmanlaşmış durumda. Ayrıca bir okul sizi bir sınıfa yerleştirdiğinizde olur ki öğretmeninizle bir iletişim kaybınız olursa ya da istediğiniz iletişimi yakalayamazsanız burada okul yönetimiyle iletişime geçerek sınıfınızın değiştirilmesini de talep edebilirsiniz. Son olarak söylemek istediğim, benim burada gözlemlediğim bu altı yıl içerisinde genel olarak üniversite kapsamında, farklı üniversitelerde vardır, <laughs> buradan özür diliyorum onlara, İTÜ ve Boğaziçi mezunlarının İngilizce bildiğini ama geri kalan üniversitelerde, üniversitelerden mezun olup İngilizce öğrenmek isteyen insanların İngilizce seviyelerini biraz düşük görüyorum. Ve ben de kendi imkanlarımla daha önce çeşitli kurslara gittim ama istediğim İngilizce seviyesine gelemedim. Sizin Malta'da ama on iki haftada ama yirmi dört haftada alacağınız eğitimi maalesef Türkiye'de bir eğitim kurumunda alamazsınız. Çünkü bu örneği sürekli veriyorum. Bizim e, Kırşehir'den, Bayburt'tan, Sivas'tan, Niğde'den giden akrabalarımız elli sene önce bizden daha eğitimli değillerdi. Ama şu anda herkes çok iyi derecede bulunduğu ülkenin dilini konuşuyor. Çünkü maruz kaldılar. Siz Malta'ya gittiğinizde on iki haftalık dönemde İngilizceye maruz kalacaksınız. Ve burada al- alamadığınız eğitimi orada sürekli dile maruz kalarak aslında e, almış olacaksınız. Malta'daki okulların eğitim kalitesiyle ilgili anlatacaklarım bu kadar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.